Ne kadar ayıp. Yapma Asuman. Kalbimi kırdın. Yap bir pansuman.
Şu anda benimkisi cinnamon, apple cinnamon ve de almond da var galiba.
Aha, Apple. Aha.
Badem, elma ve cinnamon, tarçın. <laughs> Onun ne olduğunu unuttum. Oo, güzel görünüyor. Seninki?
Benimki çilek ve custard.
Custard. Custard, evet, krema gibi.
Tatlı kremli.
Çilek ve krema. Ve benim filtre kahvem. Afiyet olsun. Resmen mutluluk şehrine, mutluluk bölgesine geldik.
Kıyafete bak.
Ay Allah'ım, tipe bak tipe. Poposu, <laughs> ay yarabbim.
Saçı ayıp.
<laughs> Poposu açık ama.
<laughs>
<laughs> Ay, çok tatlılar gerçekten. Burada şu an bence bu şehir köpeklere ve bebeklere ait aşkım. Hani her yerde bebek var ve her yerde köpek var.
Doggy. Sadece önüne <laughs> yemek şey gibi.
Gerçekten bence köpeği olmayanı almıyorlar bu şehre galiba. Trevor'ların da var değil mi?
Ne
Bence var onların da, yoksa burada yaşamalarına izin vermezlerdi onlara. <laughs> The beaches. <laughs> Beaches da beaches arası bir şey. Çok güzel. Buradaki insanlarda mutluluk hormonu var. Herkes kıkırdıyor, gülüyor. Çok mutlu. Gerçekten çok şaşırtıcı. Hani her gördüğüm köpek için kenara 1 dolar koysaydım şu anda Türkiye tatil parası çıkmıştı. Ne bebek ve köpek. Dondurmayı şuradan alıyorlar galiba aşkım. İstersen alabiliriz sana.
Biraz sonra.
Ben tabii ki de geleneksel Türk sporumuzu gerçekleştiriyorum. Sahilde o kadar yer varken. Tabii ki de buraya oturacaktım. Keşke çalışsaydı ama şu an çalışmıyor. Çok <laughs> eğlenceli değil o yüzden. Ama olsun. Hiç yoktan iyidir değil mi? Kanada'da sahil bulunca bir. Bence güzel görünüyor. Yani çekiyorum.
<laughs> Pek başarılı olmadı gibi aşkım. Dikkat et. Hi. <laughs> Hi. Bence buradan denize girdi o köpüşlerde. Vaz mı geçti? Bak buraya da gelebilirsin. Ne yapıyorsun? <laughs>
Şöyle götürüp çekecektim, devam edecektim.
Bak bak. Şu anda sandalye. <laughs> Ama ben buradan nasıl çıkacağımızı bilmiyorum. Aa, benim elim ağrıyor işte, onu yapamıyorum. <laughs> Ön kamera açık şu anda. <laughs> Ne yapıyorsun? Ya gerçekten. Ya kanka. Ya gidiyor. Gittim işte, nasıl yapacağım? Ah, ay şu romatizma beni öldürecek. Hava çok güzel fakat rüzgar estiği an romatizma. Ah, ah çok güzel. Bayağı donuk. Çok tuhaf. Sanki böyle buz değil de pudra şekeri dökmüşler gibi.
Tas atasını. Tasını.
Ama bileğin ağrıyor.
Hı?
Bileğin ağrıyor. Çok güzel. Kuğular. Aşkım bu kuğular üşümüyor mu? Şu buzların orada yüzüyorlar. Çok da. <laughs> Bu arada bayağı suyun üzerinde evler var. Onlar buradan gözüküyor mu bilmiyorum şu anda. Aa, evet gözüküyor. Evler bak. Böyle şunlar bayağı suyun üzerinde. Görünüyor zaten buradan da. Çok güzel. <laughs> Uzun zaman sonra Kanada'da havada güneş açınca <laughs> durum. Resmen <laughs> çocuk, aşkım çocuk da çatıya tırmanıyor. <laughs> Çok tatlılar. Şurada ayrı bir grup var. Bir de bebek arabalarını falan park etmişler şuraya. Beach denen bir yer var. Oraya geldik. Aa, çok güzel gözüküyor.
Keep left to continue on Bluffers Park, then turn right to stay on Bluffers Park.
Sahile gelmişsiniz. En önemli şey Türk sporunu gerçekleştirmek. İlk bulduğum dozerin önüne geçtim, oturdum. Çalışmıyor. Çalışsa daha eğlenceli olacaktı bence. Güzel bir hava. Ama eriyor bence. Ha, şu küçücüğe bakar mısınız? Ay ya bak yine nazar değdirdim ya. Çok kızdı. Ama kalktı hemen ha. Yani aşağı düşecekler.
Şimdi şöyle yaparsan düşerler.
<laughs> Evet, rüzgarda bile düşebilirler. Baksana yürüyemiyor. <laughs> Yürüyemiyor bile.
Ne yapıyorsun orada?